Merkez Bankası'nın faiz indirimiyle birlikte konut kredilerinde de indirim rüzgarı başladı. İlk adım devlet bankalarından geldi. Konut kredi faizlerinin yüzde üç civarında olduğu özel bankalardan da indirim bekleniyor. Hemen kısaca bir bakalım, ardından konuyu konuşacağız konuklarımızla. Konut kredilerinde indirim, yeni hesaplar, ilk kez ev alacaklar için azami kredi tutarları, konut değeri, çok özür diliyorum, beş milyonun altında olanlarda aslında buradaki rakamlar gösteriliyor. beş ve on milyon altında olanlarda A enerji sınıfı yüzde seksen, B enerji sınıfı yüzde yetmiş, diğeri yüzde yetmiş. on milyon ve yirmi milyon arasında olanlarda da enerji sınıfı yüzde yetmiş, enerji sınıfı yüzde altmış beş ve diğeri yüzde altmış. yirmi milyon ve üstü olanlarda enerji sınıfı A yüzde altmış, B enerji sınıfı yüzde elli beş ve yüzde elli. Şimdi konut indirimlerinde konut faiz indirimleri olacak mı? Ve burada özel bankalarla devlet bankaları arasındaki fiyat farkını da bakmak gerekiyor. beş milyon liranın altında olan enerji A sınıfı yüzde yirmi iki buçuk, beş ve on milyon arasında olanlarda da yüzde yirmi ve on ve yirmi milyon arasında olan yüzde on yedi. Ama bu ne ifade ediyor? Bu rakamları nasıl okumak gerekiyor? Aslında bu konuyu konuşmak gerekiyor. Ekonomist Muhammet Bayram, hoş geldiniz Sayın Bayram. Şimdi burada yüzde on, yüzde yirmi gibi anlattım ama ben de anlayamadım.
Yayınlar dilerim.
İzleyicilerimize bir anlatalım. Siz daha bizi aydınlatın tek tek böyle madde madde. Ee, özel bankalarla devlet bankaları arasındaki e, oranlamayı. Buyurun.
Evet, sizin Vol'da anlattıklarınız aslında yüksek olanlar yüzde seksenine yüzde yetmişine kadar verdikleriniz ilk evler için geçerli. Hı hı. A ve B sınıf enerjiye sahip evler içindi. Hı hı. İkinci daha düşük oranlar da ikinci eve sahip olacaklar için daha düşük bir oranda banka kredisi verilmesiydi. Yüksek hı. faiz ortamıyla beraber bankalara bir talimat gitti. İşte on milyon T L altı, on milyon T L üstü, hı hı. daha fazla nakit parayla ev alımını özendirmek adına bu önlemler alındı. Ama şu anda bir kamu bankamız yüzde üçün üzerinde olan aylık kredi faizini yüzde iki nokta altmış dokuza kadar düşürdü. Hep
Eski oranlara yavaş yavaş yaklaşıyor mu Muhammed?
yani hatırlayalım, burada sıfır nokta altmış dokuzdan ülkemizde
Tamam, eski, eski derken sıfır nokta altmışı kastetmedim. Şimdi bir nokta elliler, işte bir nokta altmışlar da gelsek bizim için çok iyi oranlar şu an için, değil mi?
evet çok ciddi fark edecek. Zaten hesaplamamızda bunu sadece gösterdik. Yani sadece üç yüz baz puanlık bir düşüşle yüzde üç nokta ondan düşüş gerçekleşti. Bir kamu bankamız yüzde iki nokta doksan dokuz olan aylık faizi yüzde iki nokta altmış dokuza düşürdü Göksu Hanım. Burada bir milyon T L için yüzde iki nokta doksan dokuz iken aylıkta otuz bin yedi yüz doksan yedi T L veriliyordu. Yıllıkta da geri ödemesi üç milyon altı yüz doksan beş bin liraydı.
Hı. Şimdi?
Şimdi şu an itibariyle iki nokta altmış dokuza düşen aylık faiz oranımız var.
Hı hı.
iki nokta altmış dokuza düştüğü zaman aylık otuz bin yedi yüz doksan yedi T L'den birden yirmi sekiz bin altmış liraya geriledi.
Güzel.
Yani burada aylık farkımız sadece bundan dolayı, bu faizinden dolayı iki bin yedi yüz otuz yedi T L aylık tutarda.
Daha da düşer mi? Şimdi bek, izleyicilerimiz diyecek ya yüzde iki nokta altmış dokuza düştüyse o zaman ben bekleyeyim, biraz daha düşürebilirler. Ee, üç dört ayım daha var, dört beş ayım daha var. Ee, ama şimdi tabii düğün zamanı, e, altınlar geldi, yeni evlenecekler, ilk evini alacaklar. E, ne yapmalılar? Ko- kenara koyup beklemeliler mi?
Nakit,
Yoksa e, ya bu oranlardan yararlanmakta fayda var mı?
nakit paramız varsa müteahhitle kıran kırana bir pazarlık yapıp burada ciddi bir indirim alabilirsiniz.
Hı.
yüzde yirmi beş ila yüzde otuz. Çünkü şöyle,
Kira kira ödeyene kadar en azından bir milyon iki milyon çekilir ki zaten İstanbul'da bazı semtlerde beş milyona da var.
tabii şöyle düşünün, bir milyon T L'yi müteahhit gidip bankaya koymuş olsa yüzde otuz beş ila yüzde kırk zaten otuz iki günde bir faiz alacak. Onun yerine bu indirimi siz müteahhitten kopartabilirsiniz. Yine iki nokta doksan dokuz ise geri ödemesi.
Muhammed Bey sıkı pazarlıkçı.
Tabii.
Bence bence izleyicilerimiz bize şimdi Next Sosyal'den de yazıyor, Muhammed Bey'i yanımıza alalım diye.
Beraber gidelim, pazarlık yapalım.
<laughs> Beraber gidin pazarlık yapın, bir milyon kalırsa da onu da Muhammed Bey'le en uygun bankadan faiz çekmeyi Muhammed Bey yönlendirsin.
<laughs> Çünkü matematik basit. Yani müteahhitlerin paraya ihtiyaçları var.
Evet.
Parayı bankadan kullanırsa yüksek faiz oranı var. Burada peşin olarak bir şekilde bu ev satılırsa eğer müteahhit yüzde yirmi beş ila yüzde otuz daha kafadan indirim yapması lazım en baştan. Hmm. Yani aslında burada ev alacak kişilerin çağrımız ve Türkiye'de on sekiz aylık zaman süresi zarfında yüzde on beş sadece krediyle alınmış, geri kalanı tamamen nakden alınmış.
Hmm.
Geri ödemesi iki nokta dokuz iken üç milyon altı yüz doksan beş T L iken şu anda iki nokta altmış dokuza düşmesiyle birlikte üç milyon üç yüz altmış yedi bin liraya düştü ve toplamdaki fark on yılda üç yüz yirmi sekiz bin dört yüz otuz beş T L. Yani Göksu Hanım burada neredeyse bir araç parası.
Evet, doğru.
bir milyon T L'lik bir kredide yüz yirmi ayda geri ödemedi. Şimdi aylık farkımız iki bin yedi yüz otuz üç, yedi yüz otuz yedi T L idi. Yıl, yıllık farkımız da on yıldaki farkımız da üç yüz yirmi sekiz bin liraydı. Şu anda tabii kamu bankaları bu faizleri düşürdü Göksu Hanım. iki nokta doksan dokuzdan iki nokta altmış dokuza düştü.
Özel bankalarda nedir durum?
Ama özel bankalar daha buna ayak uydurmadı. yüzde üç nokta onlar civarında.
Neyi bekliyor özel bankalar? Neyi bekliyor özel bankalar?
Piyasanın biraz daha yerleşmesini bekliyor. Yani bugüne kadar çok ciddi kar ettiler. Belki biraz daha kar edebiliriz diye bekliyorlardır muhtemelen.
Peki, e, şunu merak ediyorum. E, vaktim de yok, sürem doldu. Özel bankalar hala yüzde üç nokta onda kaldı. Şimdi tabii gayrimenkulü konuşuyoruz, konutu konuşuyoruz ama araç alacakları da konuşmak istiyorum bir başka yayında. E, burada da bir indirim olacak mı kamu bankaları özelinde? Efendim şöyle yapalım, çok kısa bir ara. Aranın ardından devam edeceğiz tüm başlıklarla.